Merhaba değerli izleyenler, Derin Bakış programına hoş geldiniz. Bu hafta savunma sanayimizin gurur projelerinden biri olan Milli Muharip Uçak Kaan'ı konuşacağız. Türk mühendislerinin alın teriyle, yerli ve milli imkanlarla hayata geçirilen bu dev proje sadece bir savaş uçağı değil, aynı zamanda Türkiye'nin bağımsızlık vizyonunun da en güçlü simgelerinden biri. Konuğumuz Defense and Technology Genel Yayın Yönetmeni Muhammet Metin. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi akşamlar.
İyi akşamlar hocam. E, hocam sizinle Kaan'ın e, hem teknik özelliklerini hem de geleceğe etkilerini değerlendireceğiz. Ama önce en temelden başlayalım istiyorum. Kaan nedir? Yani bu proje hangi ihtiyaçtan doğdu ve Türkiye için ne anlam ifade ediyor?
Öncelikle dinleyicilerimize saygılarımı sunarım. E, Kaan Projesi, Türk Hava Kuvvetleri Komutanlığımızın envanterinden iki bin otuzlu yıllar, yıllardan itibaren kademeli, kademeli olarak devreden çıkartılması düşünülen F on altı uçaklarının yerini alabilecek, e, yurt içi imkan ve kabiliyetler ile tasarlanan ve geliştirilen bir savaş uçağının üretilmesi amacıyla hayata geçirildi. E, bu projedeki amaçlanan bir diğer nokta ise, e, insan gücü ve altyapının oluşturulmasıydı. Bu noktadan hareketle de Savunma Sanayi İcra Komitesi'nin iki bin on yılında aldığı kararla proje hayata geçirilmiş oldu. Kaan'ın geliştirilme projesi sözleşmesi ile Savunma Sanayi Başkanlığı ile, e, TUSAŞ arasında, e, iki bin on altı yılında imzalandı. Proje, e, TUSAŞ ana yükleniciliğinde Aselsan, Havelsan, Roketsan, e, TÜBİTAK, e, gibi birçok Türk savunma sanayi firması ortak bir şekilde çalışıyor şu anda. E, Milli Muharip Uçak Kaan'ın, e, ilk uçuşu yirmi bir Şubat iki bin yirmi dört tarihinde gerçekleştirildi. İkinci te-, test uçuşu ise yine aynı yılın Mayıs ayında gerçekleştirildi. Normal şartlarda P sıfır olarak adlandırdığımız uçak aslında uçmayacaktı. Yani baktığınızda bu yer testleri için kullanılacaktı. Fakat uçuş kontrolü ile ilgili bazı denemeleri önceden yapmak, işte uçağın, e, bazı teknik özelliklerini görmek için uçak uçar haz-, e, uçar hale getirildi ve ondan sonra uçuş başarılı bir şekilde uçtu ve testleri yapılmış oldu. Bunun akabinde <coughs> Ondan sonra projedeki amaç ise yani A B D'nin elindeki F yirmi iki, F otuz beş, Rus Su elli yedi, Çin'in J yirmi, J otuz beş gibi yeni nesil uçaklarda olması gereken düşük görünürlük, dahili silah yuvası olsun, yüksek manevra kabiliyeti olsun, e, arttırılmış durumsal farkındalık olsun ve sensör füzyonu gibi teknolojiler bu proje ile Türk Hava Kuvvetleri'ne kazandırılmış olacak. Yani Türk Hava Kuvvetleri bu proje, Kaan projesi tamamlandığında dünyada A B D, Rusya, Çin gibi beşinci nesil bir muharip uçak üretebilecek altyapıya ve teknolojiye sahip sınırlı sayıdaki ülkeler arasında yer alacak. Özellikle baktığınız zaman şu anda bölgemizde yaşanan Rusya-Ukrayna savaşı olsun, İran-İsrail arasındaki gerçekleşen on iki gün savaşında meydana gelen hadiselere baktığımızda modern hava gücünün bize ne kadar hayati bir unsur olduğunu gösterdi. Özellikle İsrail'in on iki günlük savaşta, savaşın ilk üç gününde e, İran'ın hava savunma sistemleri olsun, komuta kontrol merkezleri olsun, yani askeri üsleri olsun etkisiz hale getirdi. İran uçak bile uçuramaz duruma geldi baktığınızda. Ondan dolayı hava kuvvetleri gerçekten hayati bir önemdi. Yani İsrail bu operasyonları F otuz beş ile gerçekleştirmişti. Ondan dolayı da Türk Silahlı Kuvvetleri, özelinde Türk Hava Kuvvetleri'nin elinde de böyle bir uçağa gerçekten ihtiyaç var. Ve e, karar vericiler, karar verici mer-, e, konumdaki olan insanlar da iki bin on yılında bu projenin hayata geçirilmesi için düğmeye bastı. Yani bir de şöyle bir durum var. F otuz beş programından çıkarılmamız, F on altı olsun, Eurofighter Ta-, Typhoon uçaklarının tedarikini nihayete ulaştırılamamış, yani sonuca ulaştırılamamış olmasını göz önünde bulundurduğumuzda da Kaan ülkemizin güvenliği ve geleceği için olmazsa olmaz bir unsur. Yani kendi hava gücünü inşa edemeyen, dışa bağımlı olan ülkelerin tam anlam, tam anlamıyla özgürlüğünden zaten bahsedemeyiz. Ondan dolayı Ka-, Kaan bizim için, geleceğimiz için hayati bir unsur olarak diyebilirim.
Evet. E, tabii uçağın kalbinde motor var. İzleyicilerimizin en çok merak ettiği noktalardan biri de bu. Kaan ilk uçuşlarında hangi motoru kullanacak ve seri üretimde nasıl bir yol izlenecek?
Ya aslında şöyle bir durum var. Ee, Kaan'ın ilk prototip, e, ilk uçuşu A B D'den temin ettiğimiz F yüz on motorlarıyla gerçekleştirildi. Normal şartlarda, e, aslında projenin başına baktığımız zaman A B D'den Kaan prototiplerinde kullanılmak üzere on adet General Electric firmasına ait F yüz on motoru tedarik edildi.
Bu motorların ihracat lisansı iki bin on yedi yılında alınmıştı. Yani Kaan da ilk uçuşunu bu motorlarla gerçekleştirdi. Bu motorların şöyle bir özelliği var. Hava kuvvetlerimizin envanterindeki F on altı blok kırk elli uçaklarında da bu motorlar kullanılıyor. Yani ülkemizin bu motorla ilgili büyük bir, e, deneyime sahip. Yani yoğun bir bilgiye sahip. Çünkü bin dokuz yüz seksen yedi yılından beri Eskişehir merkezli TUSAŞ Motor Sanayi, kısacası T İ tesislerinde bu motorların üretim ve montajı gerçekleştirildi. Öte yandan Hava Kuvvetleri Komutanlığımıza bağlı olan yine Eskişehir merkezli birinci Hava İkmal Bakım Merkezi'nde de bu bak-, bu motorların bakımı, onarım noktasında büyük bir altyapı ve kabiliyet bulunuyor.
Hı hı.
Bildiğimiz, tanıdığımız bir motor olduğu için ilk ön seri uçaklar için de bu motorlar tercih edildi. Yani, e, prototip üretiminin dışında seri üretimde de bu uçaklar tercih edildi. Demin de belirttiğim gibi çünkü biz bu motoru tanıyoruz. Bu ne gücünü biliyoruz, özelliklerini biliyoruz. Ye-, ye-, yeri geldiğinde yedek parça üretimlerini yapabiliyoruz. Yani belli bir altyapımız var. Yani Türk Hava Kuvvetleri de işte a-, acil ihtiyacı kapsamında envanterine bir an önce kısıtlı kabiliyette de olsa alınmak istenen yirmi civarında bir uçak var. Yani ilk bu prototiplerden sonra acil ihtiyaç kapsamında, çünkü mevcut, e, savaş uçağı filomuz sayısına baktığımızda şu an için yetersiz görünüyor. Diğer ülkeleri de göz önünde bulundurduğumuzda. Türk Hava Kuvvetleri de yirmi civarında bir uçak için, e, bir ön, ön limitli, yani kısıtlı limitli bir uçak alımı düşünüyor. Bu uçaklarda da F otuz, e, F yüz on motoru kullanılacak.
Hı hı.
Aslında şöyle bir durum var. Hava kuvvetlerinde ve karar alıcılarda, yani baktığınızda yapılan toplantılarda, görüşmelerde yer, şöyle bir karar alındı. Yerli motoru beklemeyelim, uçağı uçuralım. Bununla hava kuvvetlerinin acil ihtiyacının bir kısmını karşılayalım.
Evet.
Operasyonel kavramlar, yani taktikler geliştirelim. Yani bu yönde bir istek vardı. Bu sebepten dolayı da kısıtlı muharip kabiliyetli de olsa yirmi civarında blok on adı, model olarak adlandıracağımız model için, uçak için, Kaan için kırk kırk beş, e, motor için A B D'ye başvuruldu.
Hı hı.
A B D henüz ihracat lisansını onaylamadı. Yani şu anda beklendi. Zaten kamuoyuna da yansıdı bu. Baktığınız zaman bir...
Peki bu bilinen bir şeydi değil mi? İlk Kaan çıktığında zaten, e, özelliklerinde yani A B D'den motor alınacağı vesaire bu zaten söylenmişti değil mi? Bu yeni bir şey değil. Bu ilk, e, Kaan piyasaya çıktığında da söylemişti.
Yo, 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 yeni bir şey değil. Aynen öyle Nazlı Hanım, çok güzel belirttiniz. Yeni bir şey değil. Bu zaten projelendirildiği zaman bu şekilde karar alındı. Yani sözlerimin başında da dediğim gibi biz F yüz on motorunu tanıyoruz.
Hı hı. Kamuoyuyla da bu şekilde paylaşıldı.
Evet, kamuoyunda çok çok farklı bir şekilde oluştu. Yani gündemi farklı bir şekilde etkiledi. Ama proje başlangıcından itibaren, ya şöyle düşünün. Ya sizin elinizde bir motor, bir araba var. Bildiğiniz bir motor var. Siz kalkıp da yeni bir araba yap-, yapacağınız zaman, e, mevcut motor ge-, e, alır kullanırsınız. Onun yerine kalkıp da daha sonraki süreçte yeni motoru bekleyeyim, yeni motorla iş yapayım. Bu büyük bir zaman kaybı, büyük bir maliyet o, e, sıkıntısı yaşattırıyor o zaman ülkemize ki ülkemizin ekonomik koşulları göz önünde bulundurduğunda yani israf yapma şansı yok. Yani ne zaman açısından ne maddi imkanlar açısından. Yani ondan dolayı bu A B D'den şu anda açık konuşmak gerekirse A B D henüz ihraç lisansını onaylamadı. Şu an beklemedeyiz. E, bu yönde olumsuz bir açıklama da yok. Yani öyle bir gündemi farklı noktaya getirdiler ki sanki her şey oldu, bitti, kül oldu noktasına getirdiler. Fakat öyle bir durum da yok. Yani kamuoyunu sürekli meşgul eden, e, Kaan projesi gecikti, durdu, uçaklar uçamayacak gibi bir algı oluşturulmaya çalışılıyor. Yani şu an için böyle bir durum yok. Hali hazırda Kaan'ın isterlerini yerine getirecek yerli motor geliştirme projesi de zaten devam ediyor.
Hı hı.
Yani Kaan'ı geliştirme sürecinde yabancı met-, e, bir motor kullanılması çok doğal. Olması gereken de bu.
Hı.
Motor projesi yıllarca sürecek. Yerli motoru beklemek büyük bir zaman ve para kaybı. Öte yandan at-, etrafımız ateş çemberi. Uçan her şeye ihtiyacımız var şu anda. Yani baktığınız zaman gerçekten İsrail'in, e, imkan ve kabiliyetlerini göz önünde bulundurduğunuzda Türk Hava Kuvvetleri'nin gerçekten uçan her şeye ihtiyacı var. Bir yanda İsrail silahlanıyor, hava kuvvetleri zaten bambaşka, F otuz beşleri var, F on beşleri var, F on altıları var. Bunların üzerine yenilerini ekliyorlar. E, envanterdekileri modernize ediyorlar. Bir taraftan bakıyorsunuz Yunanistan yoğun bir şekilde işte F on altılarını modernize ediyor. Onun dışında Fransa'dan Rafale savaş uçakları alıyor. Onun yanında F otuz, ekonomik krizde olmasına rağmen F otuz beş, e, tedariki yapacak iki bin otuzların başla, e, başlarında. Yani ondan dolayı bizim Kaan'a ve uçan her şeye ihtiyacımız olması için, e, gerektiğinden dolayı böyle bir, e, motor noktasında da bir proje başlatıldı. O projede istenilen şekilde gidiyor şu anda. Yani ülke olarak evet.
Peki, e, motor demişken çok çok konuşulan yerli motor çalış-, çalışmalarına da değinelim. Yerli motorumuz biliyorsunuz T F otuz beş bin hangi aşamada, Kaan'a entegre edilmesi için önümüzdeki süreç nasıl ilerleyecek hocam?
Ya şu anda T F otuz beş motorunun geliştirme süreci T R Motor ve T işbirliği ile devam ediyor. Yani TUSAŞ Eskişehir merkezi TUSAŞ Motor Sanayi tarafından devam ediyor. İlk ön çalıştırma dediğimiz ön testler iki bin yirmi altı yılında yapılması hedefleniyor. Hedef iki bin otuz ikinin işte T F otuz beşin, e, Kaan'a entegre etmek, e, entegre edilmesi yönünde açıklamalarda bulunuldu. Ama şöyle bir durum daha var. Belli, e, tarihler veriliyor. iki bin otuz iki olarak tarihler veriliyor. Fakat şöyle bir durum var.
İlk defa motor yapıyoruz. Yani bir uçak için motor en kritik bileşendir. Risk kabul etmez. Sonuçta bir insan uçacak bunda. Yani yurt dışından da ihtiyacımız olan bilgi ve teknolojiyi de zaten kimse bizimle paylaşmıyor.
Hı hı.
Motor teknolojileri yani ülkeler bazında baktığımız zaman büyük bir gizlilik içinde geliştiriliyor. Yani sır gibi saklanıyor aslında. Yani adam sana motoru veriyor, hazır olarak veriyor fakat onu kurcalamana izin vermiyor veya şunu şunu üretmene izin vermiyor. Şunu şu noktada ulaşmana izin vermiyor. Yani yüz yıldır motor alanında deneyimi olan köklü tekel olmuş firmalar var. Bunlar işte Amerika'da görüyoruz şu anda. Avrupa'da var. İşte Rusya, Çin gibi ülkelerde de var. Fakat biz daha emekleme aşamasındayız. Yani baktığınız zaman şu anda herkes acele ediyor. Motor ne zaman çıkacak, nasıl olacak diye. Fakat biz emekleme aşamasındayız. Bir bebek gibi düşünün. Yani bebek doğar, dünyaya gelir, emekler, yürümeye başlar, ondan sonra koşmaya başlar. Biz daha emekleme dönemindeyiz. Ama bu açığı, bu zaman açığını da hızlı bir şekilde biz kapatmaya çalışıyoruz açık konuşmak gerekirse. Yani Kaan'ın isterlerini yerine getirecek T F otuz beş bin motoru için Türk Savunma Sanayi elindeki bilgi, birikim, tecrübe, altyapısını tamamen seferber etmiş durumda.
Hı hı.
Yani T
Peki planlanan takvimde bir sapma var mı?
Yok, planlanan şu an şu an için şu an için yani biz açıklanan e, duruma göre şu an için herhangi bir problem gözükmüyor. Her şey planlandığı gibi gidiyor. Yani demin de belirttiğim gibi biz insan olarak, Türk insanı olarak çok acele ediyoruz bazı şeylerde. Hemen olsun, bitsin, hemen görelim diye. Ama e, şöyle bir durum var. Her şeyin bir zamanı var. Sonuçta bu T F otuz beşi motorundan bahsediyoruz. Güçlü mü bu motor? beşinci nesil bir motor olacak.
Evet.
Bu motor dünyada üç dört tane var. Yani üç dört tane bu motordan bahsedebiliriz muadili olarak. Bu yani bu motor normal bir savaş motoru olmuyor yani. F yüz ondaki gibi F on altıdaki şu anda mevcut motorla kıyaslanamaz bile. Yani bu motor dediğimiz şey havacılık sanayinde zirve olarak kabul ediliyor.
Hı hı.
Yani F yirmi ikide görüyoruz, F otuz beşte görüyoruz. İşte e, Su elli yedi Rus olsun, Çinli savaş uçaklarında görmeye başladık ama nedir ne değildir tam olarak bilmiyoruz. Ama önümüzde en bariz örnek F otuz beş ve F yirmi ikinin motoru.
Hı hı.
Ondan dolayı böyle e, güçlü bir motoru geliştirmek ve üretmek vakit alacak.
Evet.
Programda, de, projede belirlenen takvime uygun bir şekilde ilerliyor.
Evet, süper. E, şimdi teknik yönleriyle birlikte kamuoyunun da merak ettiği bir boyut var. Kaan'ın radar görünmezliği, elektronik harp kabiliyetleri ve silah sistemleri açısından özellikleri nelerdir? Hangi sınıfta yer alıyor Kaan?
Yani şöyle bir durum var. E, tabii ki uçak bitmeden bunları e, kullan-, üretici ve kullanıcı, kullanıcının dışında bunları bilmek gerçekten imkansız. Ama açık kaynaklara düşen bilgilere baktığımız zaman özellikle Kaan beşinci nesil uçaklarda olduğu gibi e, radar e, radar sinyallerine yakalanmamak için, açık konuşmak gerekirse işte düşman radarlarına yakalanmaması, görünmezlik özelliğinden de bahsediyoruz buna. Bu noktada TÜBİTAK olsun, Aselsan olsun birçok firma zaten çalışıyor. Yani düşmanın pasif, nasıl söyleyeyim, şöyle söyleyeyim, daha açıklayıcı cümle, söz, kelime bulmaya çalışıyorum. Düşmanın pasif radar sistemlerine yakalanmadan ve uzak bir menzilden düşmanı tespit, takip ve vurma yeteneğine sağlayan Aselsan tarafından geliştirilen Murat A S radarı var. Bu radar düşmanın aktif e, radar teknolojisine yakalanmadan görev gerçekleştirilmesine izin veren A S radarı ile birlikte çalışan elektronik harp sistemi ve düşük, düşük görünürlük sağlayan e, gövde boyasıyla birlikte hareket ediyor bunlar. Yani Aselsan olsun, TÜBİTAK olsun, onun dışında birçok e, firma olsun zaten uçağın radarda görünmezliği olsun, e, aerodinamik yapısı olsun, parçaları olsun yoğun bir çalışma içerisinde. Ama demin de belirttiğim gibi e, şey olmayacak. Bunu üreten ve kullanıcı bilecek. Bunun dışında baktığınız zaman şu anda e, birçok mühimmat da kullanacak aslında. Yani yerli mühimmat ailesi de geniş olacak Kaan'ın. Çünkü Kaan ilk önce Kaan geniş bir mühimmat ailesine sahip olacak. İlk görevi Kaan'ın hava görevi üstünlüğünü sağlamak. Yani hava hava muharebesi yapmak. Bu noktada da zaten TÜBİTAK SAGE'nin çalıştığı birçok proje vardı. Kamuoyuna da yansımıştı. Gökdağ'ın olsun, Bozdağ'ın olsun, Gökhan füzeleri gibi kısa, orta ve uzun menzilli hava hava füzeleriyle donatılacak. Onun dışında hava yer görevlerinde ise yine Türk Savunma Sanayi'nin ürettiği işte SOM olsun, kanatlı güdüm kiti olsun, nüfus edici bomba olsun, teber olsun bu tarz mühimmatlarla donatılacak ki bu onun etkinliğini çok çok fazla noktaya getirecek. Akabinde elektronik istihbarat noktasında zaten şöyle bir durum var. Aselsan'ın üzerinde yıllardır çalıştığı elektronik istihbarat olsun, elektronik taarruz e, sistemleri noktasında büyük bir birikimi var. Yani karada bunu görüyoruz, denizde bunu görüyoruz ve buradan elde edilen bilgilerle zaten tecrübelerle de bunlar şeyde yansıtılacak, Kaan'a da yansıtılmış olacak.
Evet. Ee, bir de biraz da işin siyasi ve stratejik boyutuna bakalım. Kaan neden hedefti? Yani bu uçağın ortaya çıkışı hangi çevreleri rahatsız ediyor? Neden bu kadar tartışılıyor Kaan?
Ya e, Kaan neden tartışılıyor? Çok güzel bir soru. Ya Türk Hava Kuvvetleri, Türk Silahlı Kuvvetleri ülkemiz aslında karşı karşıya. Sınamanın temelinde bölge ülkelerinin kazanmaya başladığı imkan ve kabiliyetler yatıyor.
on iki gün, yani on iki gün süren İran-İsrail Savaşı'nda demin de baş-, sözümün başında da belirttiğim gibi İsrail ilk üç günde İran gibi büyük bir ülkeyi kullanılmaz hale getirdi. Yani modern hava, e, İran-İsrail Savaşı, modern hava harbi olsun, caydırıcılık ve teknoloji kapasitesinin kullanımı açısından derslerle dolu.
Evet.
Yani İsrail'in bölgeyle ilgili hayalleri var. Kaan'ı istemez. Rusya, Türkiye Cumhuriyetlerde olsun, Kafkaslar'da olsun, Balkanlar'da olsun Kaan'ın Kaan'ı hizmete almış bir Türkiye istemez. Yunanistan'dan, İran'dan bahsetmeye bile gerek yok. Yani onlar zaten istemeyeceği açık. Burada İran'ı da araya koyuyoruz çünkü. Yani her ne kadar e, komşumuz olarak yani bir, Osmanlı döneminden bugüne kadar herhangi bir savaş halinde olmamamıza rağmen e, İran'ın da biz Kaan'ın elimizde, envanterimizde olmasını kesinlikle istemez. Bunun dışında Kaan aleyhinde konuşan iç, içimizdeki şahıslara ise söylenecek çok söz var. Ama söyleyecekler ama anlamayacaklar maalesef. Çünkü Kaan projesi hayati bir proje. Kaan projesi Türk savunma sanayinin en önemli projesi. Kaan projesi Türkiye'nin geleceğini şekillendirecek. Yani Kaan projesi e, tamamlandığında, envantere geldiğinde Türkiye her açıdan seviye atlayacak bir proje olacak. Tamamlanması adına dışta ve içte birçok hadise ile karşı karşıya kalabiliriz. Yani aleyhte yolumuzdan, ama bu noktada da şöyle bir durum var. Bir karar alındı.
Hı hı.
iki bin on yılında bir karar alındı.
Evet.
Bu karar noktasında da emin adımlarla ilerleniyor.
Hı. Ee, peki bu proje sadece Türkiye için mi yoksa dünyaya da açılacak mı? Kaan'ın ihracat potansiyeli var mı? Türkiye bu uçakla hangi ülkelerle rekabet edebilir?
Ya Türk, e, bu sadece Kaan özelinde almayalım. Genele baktığımızda Türk savunma sanayisinin son yıllardaki gelişimi ve dünya çapındaki başarıları isteme, ister istemez Kaan'a da olan ilgiyi arttırdı. Yani geçtiğimiz aylarda e, Endonezya ile kırk sekiz adet Kaan'ın satışını, e, satışını kapsayan bir sözleşme imzalandı. Bu çok önemli bir anlaşma. Gerçekten çok önemli. Çünkü daha testleri tamamlanmamış, üretime geçmemiş, Türk Hava Kuvvetleri envanteri hizmetine girmemiş bir uçağa sipariş geliyor. E, onun dışında Azerbaycan iki bin yirmi üç yılında resmi olarak Kaan projesine dahil oldu. Onun yanında Pakistan ve İspanya'nın da Kaan projesine katılabileceğine dair dış basında haberler çıkıyor.
Hı hı.
Proje tam manasıyla tamamlandığında Batı menşeli fakat teknolojik kısıtlamalara tabi tutulan ve oldukça maliyetli uçak alamayan ülkeler için, yani e, nasıl söyleyeyim, farklı farklı ülkeler oluyor. Görüyorsunuz zaten belli bir konsorsiyum var. O konsorsiyumun dışına çıkamıyorsunuz. Ya F on altı alacaksın, paran biraz daha varsa F on beş, paran biraz daha varsa F otuz beş.
Hı hı.
Bu uçaklara ulaşamayan ülkeler için aslında Kaan cazip bir uçak olacak. Öte yandan e, NATO içerisinde harbe hazırlık seviyesi, A B D Hava Kuvvetleri'nden sonra ikinci, A B D Hava Kuvvetleri'nden sonra ikinci olan birçok bölgede operasyon ve görev gerçekleştiren Türk Hava Kuvvetleri Kaan ile tecrübesini harmanlayarak yurt dışına Kaan'la ile birlikte doktrin de ihraç etmiş olacak. Yani bu nasıl olacak? Biz nasıl ki Bayraktar T B ikileri ürettik, envanterimize kattık. Türk Silahlı Kuvvetleri Suriye'de olsun, işte, e, Libya'da olsun, farklı farklı bölgelerde olsun, o, e, Azerbaycan, Ermenistan-Azerbaycan Savaşı'nda olsun, müthiş bir şekilde, efektif bir şekilde biz Bayraktar T B ikileri kullandık ve başarılı sonuçlar aldık. Bunun sonrasında ne oldu? Ülkeler, otuzun üzerinde ülke T B ikilere sipariş verdi. Bunun dışında ne yaptı Türk Silahlı Kuvvetleri? Elde ettiği bilgi ve tecrübeyi o ülkelere pazarladı. Kaan'da da böyle bir durum yaşanacak.
Evet. E, bu noktada projenin genel vizyonuna da bakmakta fayda var. Kaan'ın e, Türkiye'nin savunma sanayindeki genel vizyonuna katkısı nedir? Bu proje nasıl bir çarpan etkisi yaratacak?
Ee, Kaan, Türkiye'nin e, açık konuşmak gerekirse teknolojik dışa bağımlılığının önüne geçecek. Türkiye, Türk dış politikasında stratejik özellik sağlayacak. Şöyle belirteyim, bin dokuz yüz seksen yedi yılında hizmete alınan F on altılar noktasında hali hazırda A B D'ye bağımlıyız. Kapılarında duruyoruz. Açık konuşalım yani, bekliyoruz. Adamların ağız, iki dudağının arasından çıkacak söze bakıyoruz. Dış politikada hamle yapmaya kalktığımızda elimiz kolumuz bağlanıyor. Kaan büyük ölçüde bunun önüne geçecek. Ayrıca Kaan, Türkiye'de bir savaş uçağı tasarlanma ve geliştirilme süreçlerinde de ciddi bir tecrübe kazandıracak. Altyapı hazırlanıyor, insanlar yetişecek, ondan sonra zaman kullanımı, paranın kullanımı bu noktada bize gerçekten e, sürdürülebilir bir e, sistem oluşturacak. Yani Kaan'dan sonra, Kaan'la birlikte biz gerçekten belli bir seviyeye atlamış olacağız. Bilmediğimiz birçok şeyi öğreniyoruz şu anda Kaan'la. E, maddi imkanlar nasıl kullanılır? İnsan kaynağı nasıl kullanılır? Teknolojik altyapı hangi imkan ve doğrultuda yapılması gerekir? Bunları hepsini biz şu anda Kaan'la öğreniyoruz. Kaan ile birlikte devasa ölçüde bir havacılık sanayi kuruldu aslında. Bundan bin dokuz yüz seksen yedilere gittiğimizde bir bozkır halindeydi. Hiçbir şey yoktu. iki binlere geldiğimizde belli binalardan oluşurdu. Bolu'dan Ankara'ya doğru gittiğimizde saat köşede kalır TUSAŞ tesisleri. Ama şu anda şu an şu an şöyle bir baktığınız zaman şu an baktığımız zaman e, Kaan'la birlikte gerçekten teknolojik alt sistemler noktasında büyük e, kabiliyetler kazandık. Pla-, platform olsun, proje ve programlarda şimdiden kazanılmış birçok kabiliyet bulunuyor.
Hocam, ekran kapandı bir anda, hemen geliyorum.
Yani Kaan gerçekten e, Türkiye'ye teknolojik seviye arttıracak.
Hı hı.
Onun dışında baktığımızda özgürlüğümüzü kazandıracak, bağımsızlığımızı kazandıracak, yurt dışına olan bağımlılığımız, yani şu anda görüyorsunuz Eurofighter noktasında yıllardır Almanya'yı bekledik. F on altı noktasında A B D'yi bekliyoruz. F otuz beş, F otuz beş noktasında sıkıntılar yaşıyoruz.
Hı hı.
Çözülemeyecek gibi duruyor. Kaan bize gerçekten can siper bir şekilde bizim başımızın dik olmasını sağlayacak.
Evet, süper. Ee, peki hocam, biraz da geleceğe bakalım. Kaan'ı on on beş yıl sonrasında nasıl bir konumda göreceğiz? Ee, bölgesel ve küresel dengelerde Türkiye nasıl bir rol kazandırabilir?
Yani bir örnek vermek gerekirse Bayraktar T B ikiler bize nasıl ki stratejik açıdan olsun, askeri, diplomatik ve jeopolitik olarak bize büyük bir, bir genişleme sağlamışsa Kaan bunun kat ve katını yapacak. Yani sadece Türk savunma sanayinin ürettiği platformlar e, Türkiye'nin askeri, diplomatik, jeopolitik etki alanının genişlemesiyle e, genişlet, genişletmesinde bir askeri donanımdan daha fazlasını ifade ediyor. Bunu nerede gördük? Karabağ'da gördük, Suriye'de gördük, Libya'da gördük, Somali'de görüyoruz şu anda. Yani düşünebiliyor musunuz? Somali e, terör örgütüyle şu anda uğraşıyor. Türkiye'den Bayraktar gidiyor, Akıncı gidiyor, T yüz yirmi dokuz Atak helikopterleri gidiyor. Yani Kaan'ı biz bambambaşka noktalarda elimizi daha çok güçlendirecek, yani bir e, büyük bir unsur olacak bizim için.
Evet. Mükemmel gerçekten. Ee, son sorum biraz daha özetleyici olacak. Kaan sizin gözünüzde neyi temsil ediyor? Halkımız bu uçağı hangi duygularla sahiplenmeli?
Kaan benim için çocuklarımızın geleceğini ifade ediyor. Özgürlüğünü ifade ediyor. Bunları belki tekrar tekrar söylüyorum ama insanlarımızın bunu bilmesi gerekiyor. Yani havada bağımsızlığını yakalamayan milletlerin yaşama şansı yok. Bizim de bu zamana kadar iyi bir şekilde geldik. Güzel bir şekilde idare Halkımız destek vermeli, inanmalı, sabretmeli, araştırmalı, okumalı. Çünkü bu projeler hemen hızlı bir şekilde olmuyor. Onun farkına varmaları gerekiyor. Yani ekranlarda videoları görüyorlar, aa bitti envanter aldık değil. Bunlar zaman alıyor. Biraz sabretmek gerekiyor.
Hı hı.
Zahmette e, rahmet vardır tabiri vardır. Biraz evet zahmet çekiyoruz ama bunun sonu gerçekten rahmet olacak. Beklememiz lazım. Kaan mükemmel bir uçak olacak. Yani bundan on on beş sene sonrasında tamamlandığında gerçekten farkını ortaya koyan, muadillerine göre belki de Teknolojik açıdan da bir üst seviyede olacak. Ülkemizin bağımsızlığını, özgürlüğünü tam manasıyla hissettirecek bir uçak olacak. İnansın, halkımız inansın buna, destek olsunlar. Kesinlikle e, aleyhteki şeylere bakmamaları gerekiyor. İnanmaları gerekiyor ya. Biz çünkü bayraktarları yaptık, biz milgemleri yapıyoruz. Biz e, baktığınız zaman tankları, birçok silah sistemini zaten yapıyoruz. Ama şöyle bir örnek vermek gerekirse, Avrupa Birliği'nin Eurofighter Typhoon'un uçağının motoru on yedi yılda yapıldı. on yedi yılda. Yani bizim, biz onlar ki ağır sanayine yüz yıl önce kavuşmuş ülkeler. Biz daha sanayimizi yeni yeni oluşturmaya çalışıyoruz. Bu sebepten dolayı sabretmeli, beklemeli ve inanmalı halkımız.
Evet. Evet, e, haklısınız. Gerçekten Kaan'ı Türk mühendislerimiz üretiyor. E, tamamen yerli ve milli e, olması için uğraşıyorlar. Aslında bunun kıymetini bilmek gerekiyor. Savunma sanayinde ne kadar güçlüysek ülke de o kadar güçlü olur. Yani bunu aslında e, Amerika'nın Avrupa Birliği'nden ve NATO'dan e, elini desteğini çekeceği sinyali verdikten sonra Avrupa'nın ne kadar çok arayış içinde olduğunu da gördük savunma sanayi noktasında.
Aynen.
İşte Türkiye'ye ziyaretler arttı, işbirlikleri arttı. Bu neden?
Tabii.
Türkiye'nin savunma sanayinde yerli ve milli bir şekilde e, ilerlemesinden kaynaklı olan bir şey. Bunun kıymetini bilmek gerekiyor aslında. E, ve şey programımızın da tabii ki sonuna da gelmiş bulunuyoruz. E, Defense and Technology Genel Yayın Yönetmeni Sayın Muhammet Metin'le savaş uçağımız Kaan'ı bütün yönleriyle ele aldık. Anlaşılıyor ki bu uçak sadece gökyüzünde değil, Türkiye'nin geleceğinde de yerini alacak. Hocam çok teşekkür ediyoruz Kaan'la ilgili kritik bilgileri bizimle paylaştığınız için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
Evet, yerli ve milli üretimin nişanesi tüm mühendislerimize, emek veren herkese de buradan selam olsun. Bizi izleyen kıymetli izleyicilerimize de ayrıca teşekkür ediyoruz. Haftaya Derin Bakış'ta yeniden görüşmek dileğiyle. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.